Merhabalar, Doktor Hamid Aydın. Bugün size saç ekimi yaptırdınız veya yaptırmayı düşünüyorsunuz veya saçlarınız dökülüyor veya bunlardan herhangi birisiyle ilgili herhangi bir tedavi almıyorsunuz ama bir şey merak ediyorsunuz. Acaba saçın sevdiği beslenme tarzı nedir? Nasıl beslenirsem saçlarımı korumuş olurum? Gerek dökülme aşamasında, gerek koruma amacıyla, gerek saç ekiminden önce veya sonra hiç fark etmez. Genel hatlarıyla bu konudan bahsedeceğim. Yani saç ha, ne tür beslenmeyi sever, ne tür beslenmekten e, hoşnut olmaz. Bunun cevabını vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce şunu söylemem lazım. Bakın, e, burada anlatacaklarım bir eliminasyon diyetine ihtiyacınız olmadığını varsayarak anlattığım şeylerdir. Yani seboreik dermatit gibi güçlü, şiddetli bir saç dökülmesi gibi saç dökülmesine eşlik eden herhangi özel bir başka bir hastalık gibi durumlarda uygulanacak olan ve belli süre uygulanması gereken eliminasyon e, diyetlerini bu kapsamın dışında tutuyorum. Eğer bir eliminasyon diyetine ihtiyacınız varsa iki ay, üç ay, dört ay zaten önce bunu uygulamak zorundasınız. Sonra genel anlamıyla biraz sonra anlatacağım beslenme prensiplerine geçiş yapılabilir. Bu konu çok e, su kaldıracak olan bir hamur. İnanılmaz derecede uzun, herhangi bir başlık üzerinde e, saatlerce konuşabiliriz. O yüzden bunu genel anlamıyla bir çerçeve çizmek anlamında saçın e, sevdiği beslenme tarzının prensipleri olarak kabul edebiliriz. İlerleyen zamanlarda bu maddeleri açacağız. Her şeyden önce biraz bununla ilişkili, yani biraz o eliminasyon diyetine ihtiyacınız varsa bu söylediklerimin haricinde bir şeyler yapılması gerekiyor. Biraz buna benzeyen başka bir durum daha var. Bir metabolik sendrom gibi, diyabet gibi, direkt bağırsakları ve beslenmeyi ilgilendiren ve bağırsak onarımını gerekli kılacak olan bir durum varsa bağırsağın onarımıyla ilgili de bir takım prensipler devreye girecek. Yani başka bir hastalığınız, başka kullandığınız bir ilaç, I B S'iniz var, kolit ülseroz hastasısınız, ülseratif kolitsiniz. Bu esnada tabii ki uygulanacak olan bir prosedür vardır, beslenmeyle ilgili bir prosedür vardır. O da aynı eliminasyon diyeti gibi öncelikle halledilmesi gerek, gereken bir durum. Aynı şey başka bir uzmanlık alanına, bir gastroenterolojiye, dahiliye, herhangi bir konuya, bir hepatoloğa eğer ihtiyaç varsa, karaciğeriniz, bağırsaklarınız, pankreasınızla ilgili bir tedavi gerekiyorsa onları da bu kapsamın dışında tutuyorum. Öncelikle onların halledilmesi icap ediyor. Şimdilik saçın sevdiği ve sevmediği şeylerin genel esaslarını çiziyorum. Arkadaşlar, saç genel anlamıyla laktoz gibi, kazein gibi, gluten gibi herhangi bir proteine karşı bir reaksiyon, herhangi bir hassasiyet falan varsa bunları tükettiğiniz zaman saç da bundan otomatik olarak ilgilenir. Genel hatlarıyla söylüyorum. Herhangi bir probleminiz yoksa bile aşırı ve özellikle basit olan şekerler, yani e, e, Tüketilmesi kolay ve kan şekerini hızlı bir şekilde yükselten şekerler ve bu şekerlerden yapılmış olan bütün gıdalar, yine süt ürünlerinin tamamı saçın sevmediği gıdalardır. Bilinenin aksine prote-, hayvansal proteinlerin tamamı maalesef saçın sevmediği gıdalardır. Burada çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim. Ne kadar tüketmeniz gerekiyor bunlar başka bir videonun konusu ama düşünülenin aksine süt ürünleri ve hayvansal gıdalar saçın sevmediği gıdalardır. Şu an endüstriyel olmayan böyle bir gıda ile zaten karşılaşma, bunu satın alma olasılığı çok zayıf olduğunda bunun sebebinin ne olduğunu çok çok iyi anlarsınız. Bunlar genel anlamıyla otoimmün tabloyu tetikleyen, o konudaki şikayetleri arttıran gıdalar, e, saç dökülmesini de bu anlamda kronik ve zamana yayılmış olan e, bir otoimmün hadise olarak kabul edebiliriz. Temel mantığı olarak bu. Arkadaşlar bir diğer başlık pirinç gibi, yulaf gibi, mısır gibi gıdaların eğer saç dökülme aşamasında ise, iseniz bir müddet diyetten çıkarılması veya azaltılması. Onun haricindeki dönemlerde tabii ki pirinç tüketimi, yulaf tüketimi, mısır tüketimi rahatlıkla yapılabilir. Paketli gıda bir madde, madde, paketli gıda üzerinde hiç durmaya gerek yok. Pakete girmiş olan gıda ile ilgili genel anlamıyla zaten bir olumsuz tavrım ve saçla ilgili olumsuz bir şeyim olduğunu biliyorsunuz. Eğer saçınızla ilgili bir probleminiz varsa ve saçınızı korumayı düşünüyorsanız bu tür gıdalardan uzak durmak zorundasınız. Ee, biraz önce yukarıda süt ürünlerinden bahsettim. Et ve yumurtadan da bahsettim. Hayvansal protein genel anlamıyla bunların tamamı başka bir başlık. Et, yumurta başlığı altında tüketilecek olan, bunun içerisinde tavuk eti, bunun içerisinde balık da dahil olmak üzere, bunun içerisinde yumurta da dahil olmak üzere bu konuda çok dikkatli olmak icap ediyor. Dikkatin sınırlarını çiziyorum. İdeal olanı bu tür gıdaları özellikle belli bir yaştan sonra yüzde seksen oranında azaltmak. Bakın eğer bir hafta içerisinde sekiz yumurta tüketiyorsanız bunu bir taneye düşürmek. Eğer sekiz kez etli yemek yiyorsanız bunu bir keze düşürmek gerekiyor. Bu çok çok ideal ve belli bir yaş, kırk yaşından sonra daha fazla tavsiye ettiğim bir, bir husus. Ancak bunu genç hastaların uygulaması çok mümkün olmadığından ötürü yüzde elli oranında bunlarda azalmaya gitmek icap ediyor. Bir gün yumurta tüketiyorsanız ertesi gün tüketmemeniz icap ediyor. Bir hafta içerisinde dört kez et yemeği yiyorsanız bunu ikiye indirmeniz icap ediyor. Arkadaşlar burada bir kafa karışıklığı olduğunu kabul ediyorum. Yani bilinenin aksine bunlar şehir efsaneleri, sanki et, yumurta, e, yoğurt e, tüketmezsek, süt ürünleri, peynir tüketmezsek, e, tüketmezsek çok sağlıksız olacakmışız gibi bir algı var. Asla öyle bir şey yok. Böyle şeylere falan. Yani tıbbi açıdan hayvansal gıda tüketmenin insan ömrünü olumlu yönde e, etkilediğine, olumlu yönde katkı sağladığına ilişkin herhangi bir işaret yok. Bu konudaki tabuları lütfen kafanızda e, Çözün ve yıkın. Bir diğer önemli başlık içecekler. İçecekler konusunda zaten dediğim gibi kan şekerini içermiş olduğu yüksek fruktoz sebebiyle hızlı yükseltecek olan bütün içecekleri bu anlamda saç, saçın düşmanı, saçın sevmediği gıda kategorisine sokabiliriz. Lif çok önemli bir başlık arkadaşlar. Bunu ayrı bir konu halinde e, konuşacağız zaten. Lifli gıdalar saçın inanılmaz derecede sevdiği, bağırsakları hareketlendiren, motilitesini arttıran, tüketmiş olduğunuz gıdanın vücut tarafından tüketilmesi gereken, emilmesi gereken kısımları alındıktan sonra posasının atılmasına sebebiyet verecek. Suda çözünen veya çözünmeyen liflerden zengin olan gıdalar saçın sevdiği gıdalardır, besinlerdir. En baştakilerden birisidir. Yani bu, bu anlamda şunu söyleyebilirim. E, saçla ilgili eğer bir şey yapıl, yapılacaksa e, başlanması gereken bir start noktası falan derseniz ben muhtemelen kabızlıkla ilgili şikayeti hemen hemen hastaların tamamında duyuyorum. Liften zengin gıdayla kabızlığın çözülmesi diyebilirim. Birinci atılması gereken e, adım. Yine saçın sevdiği şeyler sebze ve meyveler arkadaşlar. Bunu çok teferruatlı girmeme gerek yok. Biliyorsunuz e, seboreik dermatit diyetinde ve otoimmün hastalıklar diyetinde meyve ve sebzenin önemlerine falan çok fazla atıfta bulunuyorum. Dolayısıyla bu anlamda merakınız var ise sebze ve meyvede neler, saçın sevdiği neler var, e, o videolara gitmenizi tavsiye ediyorum. Aynı şekilde saç dökülmesinde tavsiye ettiğimiz yedi tane vitamin, yedi tane mineral videosu biliyorsunuz çok popüler videolar. Onlara da bir göz atmanızla orada tavsiye ettiğimiz gıdalar hakkında bir bilgilerinizi tazelemenizde yarar görüyorum. Arkadaşlar bazı, burada şunu, şunu da anlatmam icap ediyor. Bazı sebze ve meyveleri cazip hale getirmek için bir takım hileler falan uygulanıyor biliyorsunuz. Son dönemde Ramazan ayı içerisinde özellikle hurmaların albenisini arttırmak için onların yüzeyine sıkılan ve onları parlak gösteren, sağlıklı gösteren hileli bir takım işlemlerden falan, buna ilişkin haberlerden haberiniz olmuştur. Lütfen hani sadece sebze ve meyve diye her şeyi de tüketmeyin. Burada da doğal, organik, tüketilmesi kolay olan, fazla işlem görmemiş olan sebze ve meyveye yönelmeniz icap ediyor. Yani sebze ve meyve tüketiyorum diye her şeyi tüketmemeniz icap ediyor. Baharatlar özellikle seboreik dermatitte çok sıklıkla bahsettiğim ve detaylandırdığım hususlardı. Bunu ayrı bir başlık halinde tekrar işleyeceğiz ama baharattan zengin bir beslenme pratiği inanılmaz derecede saçın sevdiği bir beslenme pratiği olacaktır. Kuru yemişlerden daha önce çok fazla bahsettim. Bu sebep ile biliyorsunuz yani Türkiye'deki herhalde kabak çekirdeği stoklarını tükettiniz. Kuru yemişler sadece bu değil tabii. yedi vitamin yedi mineral videosunda bahsetmiş olduğum özellikle bazı vitamin ve mineraller açısından B on iki, folik asit, magnezyum açısından, çinko açısından, selenyum açısından, biyotin açısından çok zengin olan bazı kuru yemişlerden falan bahsetmiştik. Oralara da tekrar bir dönüş yapıp oraları da bir daha izlemenizi tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar kompleks karbonhidratlar çok önemli bir başlık. Genel anlamıyla böyle yeşil mercimek gibi, kırmızı mercimek, nohut, barbunya veya e, fasulye gibi gıdaları kompleks karbonhidrat olarak kabul edebilirsiniz. Tartışmasız bir şekilde gıdanın, beslenmenin, menünün, tabağınızın en önemli parçalarından birisi olmak zorundadır. Çok fazla uzatmaya ihtiyaç duymuyorum. Yağ tercihi konusunda saçın sevmiş olduğu yağlar maalesef hayvansal yağlar değil. Daha çok bitkisel yağlardır. Dolayısıyla yağla ilgili de e, kararınızı verirken bitkisel e, kaynağı bitki olan, yani özellikle zeytinyağı gibi e, şeylere yönelmekte yarar var. Bu da yine ayrı bir başlık halinde ayrı ayrıca şey edilmeli, ayrıca e, takip edilmesi ve anlatılması gereken çok geniş konular. Arkadaşlar burada birkaç hızlı geçmem gereken şeyler, yani saçın sevmiş olduğu ideal çiğneme sayısı, ideal öğün sayısı, kalori dengesi gibi beraberinde kullanılması gereken probiyotikler, prebiyotikler varsa bunların yapılması gibi, kan, doktorunuzun sizden isteyeceği kan tahlili ve ona göre e, örneğin magnezyumdan zengin bir gıda, magnezyumunuz düşük ise bu konuda verilecek olan tavsiyeler gibi, içmeniz, beraberinde içmeniz gereken su gibi, tüketmeniz gereken sıcak içecekler gibi, yani yeşil çay tüketeceksiniz, içinde e, kuersetin, resveratrol, kurkumin gibi, bromelain gibi e, özellikle antioksidanlar ve vücuttaki oksidasyonu, güçlü enflamasyonu engelleyecek olan e, içeriklerden zengin olan bazı ilave e, hususlar gibi. Bu konu dediğim gibi çok uzun konuşulabilecek olan şeyler. Bunları başka bir videoya saklıyorum. Yani biraz önce işte ne tür gıdalar tüketmeniz icap ediyor onlardan bahsettim. Neleri tüketmemeniz gerekiyor onlardan bahsettim. Ama bunları tüketirken işte çiğneme nasıl olmalıdır, kaç öğün olmalıdır, kalori dengesi nasıl kurulur, beraberinde probiyotik kullanılmalı mı? Bunlar dediğim gibi çok geniş ve teferruatlı konular olduğundan ötürü başka bir videoya ayrı başlıklar altında ayrı ayrı bu konuları konuşmaya saklıyorum bu konudaki meraklarınızı ve sorularınızı. Ama genel anlamıyla bu videoda saçın sevdiği e, beslenme tarzı ile ilgili bir çerçeve oluşturduğumuzu düşünüyorum. Detaylandıracağız ilerleyen videolarda. Hepinize şimdiden e, sağlıklı saçlar temenni ediyorum.